Merhaba Cimbom'un aslanları. Bugün yine heyecan dolu bir videoyla karşınızdayız. Galatasaray'ın son durumu ve Avrupa hayalleri hakkında en sıcak gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi başlayalım. Galatasaray, bu sezon Süper Lig'de oldukça inişli çıkışlı bir grafik sergiliyor. Takımımız, sezon başında hedeflerini büyük bir kararlılıkla belirlemişti. Ancak, yaşanan sakatlıklar ve beklenmedik sonuçlar, Cimbom'un zirve yarışı için bazı zorluklarla karşılaşmasına neden oldu. Şu anda ligdeki durumumuz pek iç açıcı değil. Ancak, taraftarlarımızın desteğiyle bu durumu değiştirmek için var gücümüzle savaşıyoruz. Takımımız, sezonun ikinci yarısında daha iyi bir performans sergilemek için elinden geleni yapacak. Herkesin bildiği gibi, Galatasaray, her zaman mücadele eden bir takımdır. Şampiyonluk ruhu, bu camianın DNA'sında var. Şimdi, Avrupa'daki hedeflerimize gelelim. Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden Galatasaray, gruptan çıkmayı başardı ve son 16 turunda rakiplerini bekliyor. Taraftar olarak, bu başarı bizi gururlandırıyor. Ancak, Ahmet Çakar'ın açıkladığına göre, Okan Buruk'un gizli planları bu noktada devreye giriyor. Evet, doğru duydunuz. Okan Buruk, Şampiyonlar Ligi'nde daha ileri gitmek için özel bir strateji geliştirmiş. Bunun detaylarını birazdan konuşacağız ama önce, takımımızın bu sezonki performansı hakkında daha fazla bilgi verelim. Galatasaray, Süper Lig'de son maçında beklenmedik bir sonuç almıştı. Bu sonuç, taraftarlarımızı oldukça üzse de, takımın oyun biçimindeki değişim, umut verici sinyaller taşıyor. Okan Buruk'un takıma getirdiği yenilikler ve oyuncuların sahadaki uyumu, gelecekte daha iyi sonuçlar almamız için gereken temel unsurlar. Bunu göz önünde bulundurduğumuzda, ligin ikinci yarısında daha güçlü bir Galatasaray izleyebiliriz. Ama işte burada devreye Ahmet Çakar'ın açıklamaları giriyor. Çakar, Okan Buruk'un gizli planını açıklarken, bu planın sadece bir strateji değil, aynı zamanda oyuncuların mental olarak da hazırlanmasını içerdiğini belirtti. Yani, takımımız sadece fiziksel olarak değil, zihinsel olarak da güçlü olmalı. Galatasaray'ın Avrupa'da başarılı olması için kritik bir nokta. Taraftarlar olarak, bu tür stratejilere ihtiyaç duyuyoruz çünkü Avrupa arenası, herkesin bildiği gibi, oldukça zorlu bir mücadele alanı. Okan Buruk'un gizli planının detaylarını merak ediyorsanız, bu videoyu kaçırmayın.
Galatasaray taraftarının ne kadar tutkulu ve sadık olduğunu biliyoruz. Bu yüzden, Okan Buruk'un planlarının nasıl bir etki yaratacağı konusunda hepimiz heyecan içindeyiz. Şu an için, bu planın ne olabileceği hakkında spekülasyonlar yapabiliriz. Belki de yeni transferlerin takıma katılmasıyla birlikte, daha dinamik bir kadro oluşturmak istiyor. Sonuç olarak, Galatasaray'ın durumu ve Okan Buruk'un gizli planları hakkında daha fazla bilgi almak için takipte kalın. Şimdi ise sizlere bir soru sormak istiyorum. Okan Buruk'un bu gizli planının Galatasaray'ın Avrupa'daki hedeflerine ulaşmasında nasıl bir rol oynayacağını düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Unutmayın, Cimbom'un kalbi burada atıyor. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlerleyen bölümlerde daha fazlası için bizi izlemeye devam edin. Sevgili Cimbom taraftarları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'ımızın geleceği hakkında bomba gibi bir haberle karşınızdayız. Okan Buruk'un gizli planları ve Ahmet Çakar'ın açıklamalarıyla dolu bir bölüm sizi bekliyor. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi, Galatasaray'ın ligdeki durumu üzerine hızlı bir değerlendirme yapalım. Sarı Kırmızılı ekip, bu sezon Süper Lig'deki performansıyla dikkat çekiyor. Takım, liderlik koltuğuna oturmak için kıyasıya bir mücadele veriyor. Ancak, Avrupa sahnesinde de adından söz ettirmek isteyen Cimbom'un hedefleri oldukça büyük. Şampiyonlar Ligi'ndeki mücadele, sadece prestij değil, aynı zamanda kulübümüzün geleceği için de kritik bir öneme sahip. Okan Buruk'un takımı, Avrupa'nın en büyük sahnesinde başarılarla dolu bir yolculuğa çıkmak için hazır görünüyor. Ancak, bu yolda neler olacağını kimse kestiremiyor. Ve şimdi, Ahmet Çakar'ın Okan Buruk'un gizli planlarına dair yaptığı açıklamalara gelelim. Çakar, Buruk'un Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olabilmek için belirli stratejiler geliştirdiğini iddia ediyor. Bu stratejiler, sadece sahada değil, aynı zamanda kulüp içindeki dinamiklerde de önemli değişikliklere yol açabilir. Cimbom'un teknik direktörü, oyuncularıyla yaptığı özel toplantılarda, Avrupa'nın en büyük takımlarıyla nasıl başa çıkacaklarına dair detaylı bir plan oluşturmuş. Bu plan, hem taktiksel hem de psikolojik bir hazırlık sürecini içeriyor. Okan Buruk, takımın genç yeteneklerini daha fazla öne çıkarmak ve onlara güven vermek için özel bir yaklaşım benimsemiş. Genç oyuncuların potansiyelini ortaya çıkarmak, takımın dinamizmini artırmak için büyük bir fırsat. Buruk'un hedefi, gençlerin yanı sıra tecrübeli oyunculardan da maksimum verim almak.
Bu dengeyi sağlamak, Cimbom'un Avrupa'daki rakiplerine karşı avantaj elde etmesini sağlayabilir. Ancak bu durum taraftarları da heyecanlandırıyor. Genç oyuncuların sahada gösterdiği performans, bir anda maçları değiştirebilir. Galatasaray taraftarları, bu gizli planın neler getireceğini merakla bekliyor. Ahmet Çakar'ın iddiaları sadece bir spekülasyon mu, yoksa gerçek bir strateji mi? Bu sorunun cevabı, takımdaki atmosferi de etkiliyor. Taraftarlar, Buruk'un planlarına tam destek veriyor. Ancak, bazıları da bu stratejilerin yeterli olup olmadığını sorguluyor. Acaba Buruk, yeterince cesur mu, sorusu akıllarda dolaşıyor. Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmak için cesaret ve kararlılık şart. Cimbom'un bu sezonki hedefleri net, Avrupa'nın zirvesine ulaşmak. Ancak, bunun için Buruk'un gizli planının ne kadar etkili olacağı büyük bir merak konusu. Bu noktada, taraftarların da desteği büyük önem taşıyor. Taraftarların coşkusu, takımın motivasyonunu artırmak için en önemli etkenlerden biri. Eğer Galatasaray, bu sezon Avrupa'da ses getirmek istiyorsa, takımın bu dinamikleri iyi yönetmesi gerekiyor. Sizler, Galatasaray'ın bu sezonki Avrupa hedefleri ve Okan Buruk'un gizli planları hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Cimbom'un geleceği için heyecan dolu günler bizi bekliyor. Bu gizli planın sahada nasıl bir etki yaratacağını hep birlikte göreceğiz. Sevgili Cimbom taraftarları, yeniden birlikteyiz. Bugün Galatasaray'ın geleceği için kritik bir konuya dalıyoruz. Ahmet Çakar'ın Okan Buruk'un gizli planlarını açıkladığı bu dönemdeyiz. Şampiyonlar Ligi hedefleri ve stratejileri neler? Hadi gelin, bu heyecan verici gelişmeyi birlikte inceleyelim. Okan Buruk, Galatasaray'ın teknik direktörü olarak sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da ses getirmek istiyor. AHMET ÇAKAR, Buruk'un gizli planlarını ortaya çıkardı ve bu planlar, genç yeteneklerin ön planda olduğu bir stratejiye dayanıyor. Evet, yanlış duymadınız. Cimbom'un geleceği, genç yıldızların becerilerine emanet ediliyor. Bu durum, sadece taraftarları değil, futbol dünyasını da sarhoş edecek bir gelişme. Gençlerin takıma katılması, sadece takımın dinamiklerini değiştirmekte kalmıyor, aynı zamanda Galatasaray'ın Avrupa'daki rakipleri karşısındaki stratejisini de güçlendiriyor. Buruk, deneyimli oyuncularla gençlerin mükemmel bir uyum içinde oynamasını amaçlıyor. Cimbom'un Şampiyonlar Ligi'ndeki iddiasını artıracak bir yöntem.
Ahmet Çakar'ın açıklamaları, bu stratejinin ne kadar önemli olduğunu ortaya koyuyor. Taraftarlar, genç oyuncuların sahada nasıl bir performans sergileyeceğini merakla bekliyor. Unutmayalım, Galatasaray camiası her zaman genç yetenekleri desteklemiştir. Ahmet Çakar'ın ifadeleri, taraftarların bu konuda umutlanmasına neden oldu. Peki, bu gençler gerçekten bekleneni verecek mi? Yoksa daha fazla deneyim mi şart? Buruk'un gizli planı, sadece bir futbol stratejisi değil, aynı zamanda bir umut projesi. Galatasaray, Avrupa'nın en prestijli turnuvasında başarılı olmak için genç yeteneklere güveniyor. Hem takımın geleceği hem de taraftarın beklentileri açısından büyük bir risk. Ancak, Galatasaray taraftarı için her şey mümkün. Her zaman olduğu gibi, bu sefer de Cimbom'un başarısı için dualar edilecek. Taraftarın tepkileri de oldukça çarpıcı. Bir yandan genç futbolculara duyulan özlem, diğer yandan tecrübenin önemine dair kaygılar dile getiriliyor. Ahmet Çakar'ın açıklamaları, sosyal medyada büyük yankı buldu. Bazı taraftarlar, Buruk'un stratejisini desteklerken, bazıları ise daha deneyimli isimlerin sahada olmasını tercih ediyor. Bu tartışmalar, Cimbom'un geleceği için kritik bir dönüm noktası olabilir. Gençlerin sahaya sürülmesi, sadece oyun planındaki değişiklik değil, aynı zamanda Galatasaray'ın ruhunu da yeniden canlandıracak bir hamle. Cimbom'un futbol felsefesi her zaman gençliği desteklemek üzerine kurulmuştur. Ancak, bu seferki hamle, farklı bir boyut kazanıyor. Genç futbolcuların, büyük sahnelerde baskıyı nasıl kaldıracağı, taraftarın en büyük merak konusu. Sonuç olarak, Okan Buruk'un gizli planı, Galatasaray'ın geleceği için umut verici bir adım. Ancak, bu adımın ne kadar başarılı olacağı, gençlerin performansına bağlı. Taraftar, her zaman olduğu gibi, takımı desteklemek için hazır. Peki, sizce genç futbolcular Avrupa'da Cimbom'un başarısını getirebilir mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu heyecan verici gelişmelerle birlikte, Galatasaray'ın kaderi artık genç yeteneklerin ellerinde. Cimbom'un ruhunu yeniden canlandıracak bu plan, umarız ki zaferlerle dolu bir geleceğin kapılarını açar. Unutmayın, her zaman yanındayız. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Merhaba aslanlar. Bugün sizlerle Galatasaray'ın geleceğine dair heyecan verici bir konuyu masaya yatıracağız. Ahmet Çakar'ın Okan Buruk'un gizli planını açıklaması, taraftar arasında büyük bir yankı uyandırdı. Şimdi, bu durumun getirdiği umut ve tartışmalara birlikte göz atalım.
Okan Buruk'un stratejisi, genç oyunculara olan güveniyle dikkat çekiyor. Ancak bu durum, taraftarlar arasında farklı görüşlerin ortaya çıkmasına neden oldu. Kimileri, gençlerin potansiyelini ve enerjisini öne çıkararak Galatasaray'ı Avrupa'nın zirvesine taşıyabileceğine inanıyor. Diğerleri ise deneyimin ve tecrübenin önemine vurgu yaparak, bu genç kadronun büyük sahnelerde yeterince olgunlaşmadığını savunuyor. Peki, siz hangi tarafa katılıyorsunuz? Gençler mi, yoksa tecrübeli oyuncular mı takımın geleceğini şekillendirecek? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu tartışmaların yanı sıra, Okan Buruk'un planının arkasındaki motivasyon da çok önemli. Yıldız oyuncuları elinde tutmak ve geleceğe yönelik sağlam bir kadro kurmak, herkesin malumu. Genç oyuncuların gelişim süreçleri, hem kulübün hem de taraftarların umutlarını artırıyor. Ancak bu aşamada, bazı sorular da kafalarda dolaşıyor. Okan Buruk, bu gençleri Şampiyonlar Ligi'nde yetiştirebilecek mi? Takımın tecrübe eksikliği, büyük maçlarda sıkıntı yaratacak mı? Bu sorular, Galatasaray taraftarının zihnini kurcalarken, herkesin aklında büyük bir belirsizlik var. Galatasaray'ın son dönemdeki performansı da bu tartışmaların etkisini artırıyor. Ligdeki konumumuz ve Avrupa'daki hedeflerimiz, taraftarın beklentilerini her zamankinden daha da yükseltti. Gençlerin yanı sıra, tecrübeli oyuncuların da başarıya katkı sağlaması lazım. Buruk'un planı, hangi oyuncuların öne çıkacağını ve takımın nasıl bir kimlik kazanacağını belirleyecek. Sizce, bu genç kadro büyük maçlarda ne kadar dayanıklı olacak? Görüşlerinizi merakla bekliyorum. Bütün bunların yanı sıra, taraftarın tepkisi de oldukça önemli. Stadyumda duyulan o coşkulu sesler, genç oyuncuların moral bulmasına yardımcı olurken, taraftarın beklentileri de artıyor. Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmek, Galatasaray için bir gelenektir. Ancak bu gelenek, gençlerle mi devam edecek, yoksa tecrübeli isimlerle mi? Okan Buruk'un planı, bu soruların cevabını ararken, taraftarın desteği de kritik bir rol oynuyor. Unutmayalım ki, stadyumda duyulan her ses, genç oyuncular için bir motivasyon kaynağıdır. Sonuç olarak, Okan Buruk'un gizli planı, umut ve tartışmalarla dolu bir geleceği işaret ediyor. Gençlerin potansiyeli, Galatasaray'ın geleceği için büyük bir fırsat olabilir. Ancak bu fırsat, aynı zamanda birçok belirsizliği de beraberinde getiriyor. Sizce Galatasaray, bu genç kadro ile Avrupa'da başarıyı yakalayabilecek mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, aslanlar. Unutmayın, Galatasaray her zaman en iyisini hak ediyor.